Eğitimde birlik var, tevhid-i tedrisat var, kanunu var. Diyanet okul öncesi eğitim kurumları kuruyor. Eğitim birimi kuruyor, okul öncesi eğitim birimi. Okul öncesi eğitim Diyanet'in işi mi, Milli Eğitim'in işi mi? Sibyan mekteplerini kurmuşlar, kurumsallaştırmaya, kalıcılaştırmaya zorunlu yapmaya çalışıyorlar. Bu kafayla orada işte bilimin B'si yok, fiziğin F'si, matematiğin M'si de olmuyor üniversiteye gidince. Çocukları bütün dünya nasıl yetiştiriyorsa öyle yetiştirmek varken bir ortaçağ zihniyetine yönelmenin, bunu kurumsallaştırmaya çalışmanın ne bu cumhuriyete faydası var, ne bu millete faydası var, ne anayasaya uygunluğu var. Tamamen küllüm yanlış bir işi benimseyip kötü sonuçları yirmi yılın sonunda okuduğunu anlamayan bir nesil. E yola dininin ve kininin sahibi kindar nesil diye çıkarsan okuduğunu anlamaz tabii. Sen yola herkesle barışık, algısı açık, konuşan, etkileşimde bulunan, ömür boyu öğrenen, ömür boyu öğreten bir nesil diye çıkarsan bak bakalım ne çıkıyor karşına. Ama senin karşına ne çıktı? Kindar nesil yetiştireceğim. İşte yetiştirdiğin hepimizin çocukları, dünyada herkes böyle giderken biz böyle gidiyoruz. Pizzasında, temel bilimlerinde, matematiğinde, fiziğinde. yirmi yılın sonunda bu karne kırıksa bu notu Kemal Bey'e mi veriyorlar? Bay Kemal'e mi veriyorlar bu kırık notu? yirmi yıldır bu ülkedeki Milli Eğitim Bakanlarını Bay Kemal mi atadı?